Bugün oldukça sarsıcı bir kitabın, John Perkins'in Bir Ekonomik Tetikçinin İtiraflarının derinliklerine dalıyoruz. Bu kitap, küresel ekonominin perde arkasında dönen ve pek de bilinmeyen dolapları, sistemi içeriden bilen birinin ağzından anlatıyor. Hazırsanız bu gizli dünyanın kapılarını birlikte aralayalım.
İşte her şey bu cümleyle başlıyor. Düşünsenize, yazarın kendi itirafı. Bizler diyor, yüksek maaşlı profesyonelleriz. Kulağa ne kadar havalı geliyor, değil mi? Ama hemen arkasından bombayı patlatıyor. Görevimiz ülkeleri trilyonlarca dolar dolandırmak. Peki kim bu adamlar? Bu profesyoneller tam olarak ne iş yapıyor?
Bu anlatı tamamen Perkins'in kendi hikayesi üzerine kurulu. Yani bir yanda bir ekonomik tetikçi olarak yaptıkları var, diğer yanda ise yıllar sonra çıkıp her şeyi anlatma kararı. Bu hem çok kişisel bir vicdan hesaplaşması hem de küresel düzeni sarsan bir ifşa aslında.
Peki bu çarpıcı itirafın arkasındaki isim kim? Gelin şimdi John Perkins'in kim olduğuna ve bu karanlık dünyaya nasıl adım attığına biraz daha yakından bakalım. Perkins'in bu dünyaya girişi pek de tesadüf değil. Bakın, daha 1968'de NSA tarafından potansiyel bir ekonomik tetikçi olarak fark ediliyor. Sadece 3 yıl sonra büyük bir uluslararası danışmanlık firmasında işe başlıyor ve kendini Suudi Arabistan'la yapılan devasa anlaşmaların merkezinde buluyor. Yani o, olayları dışarıdan yorumlayan biri değil, bizzat oyunun kurucularından biri.
Şu ekonomik tetikçi lafı kulağa biraz film senaryosu gibi geliyor, farkındayım. Peki bu rol gerçekte ne anlama geliyor? Gelin bu tanımın ne olduğunu hep birlikte görelim.
Ekonomik tetikçi ya da Perkins'in kullandığı kısaltmayla ET aslında modern zamanların bir imparatorluk ajanı. Ama onun silahları tüfekler ya da bombalar değil. Onun silahları sahte ekonomik raporlar, şişirilmiş büyüme tahminleri ve en önemlisi ülkeleri esir alan devasa borçlar. Bütün bunların tek bir amacı var, hedef ülkeleri Amerika'nın ekonomik ve politik yörüngesine kilitlemek.
Ve bu amaca ulaşmak için kullandıkları yöntemler, yani alet çantaları epey dolu. Görünen tarafta parlak finansal raporlar, abartılı büyüme vaatleri var ama perde arkasında işler çok daha karanlık. Rüşvet, şantaj, seks ve hatta cinayet. Yani hedefe ulaşmak için her şeyin mubah olduğu bir dünyadan bahsediyoruz.
Bu operasyonlar öyle rastgele, anlık kararlarla yapılmıyor. Hayır, Perkins'e göre ortada çok net, adeta bir oyun kitabı gibi tekrar tekrar uygulanan bir strateji var.
İşte bütün oyunun sırrı bu dört adımda gizli. Önce ne yapıyorlar? Gidip bir ülkeye diyorlar ki size yollar, köprüler, santraller yapalım. Bunun için de size devasa bir kredi verelim. Kulağa harika bir teklif gibi geliyor. Ama işin bir püf noktası var. Bu projeleri sadece Amerikan şirketleri yapabiliyor. Yani para aslında cepten cebe gidiyor. Sonuç ne? Ülke asla ödeyemeyeceği bir borcun altına giriyor. Ve işte o zaman asıl hamle geliyor. Borcunu ödeyemiyor musun? O zaman bize petrolünü ver, askeri üs kurmamıza izin ver ya da Birleşmiş Milletler'de bizim istediğimiz gibi oy kullan. Yani bu resmen modern bir sömürgecilik sistemi.
Bu anlattığımız plan kulağa biraz soyut gelmiş olabilir. Gelin bunu Perkins'in en büyük başarılarından biri olarak anlattığı çok somut bir örnekle 1974'teki Suudi Arabistan Anlaşması'yla netleştirelim.
Bu anlaşma Perkins'in deyimiyle tam bir başyapıttı. Plana göre Suudi Arabistan'ın petrol parası doğrudan Amerikan hazinesine akacak, Amerika bu parayla Suudi Arabistan'ı modernleştirecek olan kendi şirketlerine ödeme yapacak ve bütün bunların karşılığında da Suud ailesinin iktidarını korumayı garanti edecekti. Mükemmel bir döngü değil mi? İşte bu model daha sonraki birçok operasyon için adeta bir şablon haline geldi.
İyi de her lider bu teklifleri kabul ediyor mu? Peki ya biri çıkıp hayır derse? İşte o zaman oyunun kuralları tamamen değişiyor ve sistemin çok daha acımasız yüzü ortaya çıkıyor.
Mesela Ekvador lideri Jaime Roldos, ülkesinin petrol gelirlerini yabancı şirketler yerine kendi halkı için kullanmak istedi. Ya da Panama lideri Omar Torrijos, Panama Kanalı'nın kontrolünü istedi. Bu iki liderin ortak noktası neydi biliyor musunuz? İkisi de 1981 yılında aralarında sadece birkaç ay olan şüpheli uçak kazalarında hayatlarını kaybettiler.
Perkins'in anlattığı sistemde zorlamanın 3 katmanı var. Birinci aşamada her zaman ekonomik tetikçiler devreye girer, yani masaya o tatlı görünen teklifi koyarlar. Eğer bu reddedilirse ikinci aşamada sahneye çakallar çıkar. Bunlar CIA destekli suikastçılardır. Eğer bu da işe yaramazsa o zaman üçüncü ve son seçenek devreye girer, ordu, yani doğrudan askeri müdahale.
Peki bütün bu operasyonların küresel sonuçları ne oldu? Gelin şimdi biraz geri çekilip büyük resme, bu sistemin dünya üzerinde bıraktığı o derin ize bakalım.
İşte sonuç. Bu taktikler yüzünden 3. Dünya ülkelerinin borcu tam 2,5 trilyon dolar gibi akıl almaz bir rakama ulaştı. Bu sadece bir rakam değil. Bu nesiller boyu ödenmesi imkansız bir kölelik zinciri demek.
Peki bu kadar para nereye gidiyor? İşte en çarpıcı tablo da bu. Gelişmekte olan bir ülkeden çıkarılan her 100 dolarlık servetin tam 75 doları doğrudan Amerikan şirketlerinin kasasına giriyor. Yaklaşık 22 doları o ülkedeki yerel işbirlikçi elitlere gidiyor. Peki ya ülkenin kendi halkına ne kalıyor? Sadece 3 dolar. İşte kalkınma yardımı adı altındaki servet transferinin özeti bu.
Perkins kitabını sadece bir itirafname olarak yazmamış. O, anlattıklarıyla sorumluluğu aslında biraz da bize, yani okuyuculara devrediyor. Bu bilgileri öğrendikten sonra ne yapacağımız tamamen bize kalmış. Perkins'in şu sözleri aslında hepimize bir uyarı niteliğinde. Gerçek hikaye bir yalanı yaşıyor olduğumuzdur. Bu, bize o parlak ekonomik tabloların, o büyük kalkınma projelerinin aslında çok daha tehlikeli gerçekleri gizleyen birer cila olabileceğini söylüyor.
Ve Perkins'in bütün anlattıkları bizi şu can alıcı soruyla baş başa bırakıyor. Eğer bu devasa sistem gerçekten de bizim olan bitenden habersiz olmamızla, sessizliğimizle ayakta duruyorsa, peki ya artık sessiz kalmazsak ne olur? İşte bu, cevabını hepimizin düşünmesi gereken bir soru.